Aldığın yaralarla bir yere kaçamazsın. Yakaladığımız arkadaşının işkence çekerek ölmesini istemiyorsan hemen teslim ol.
Arkadaşım Cafer'i Türk heyeti gibi kalleşçe öldürdüğün takdirde öcünü almak için tekrar kaleye geleceğim.
Muhafızlar, yakalayın şunu!
Her tarafı iyice arayın!
Hasan!
Allah'ım, kuluna küffarın eline can verdirtme, ya Rabbim!
Başcellat dur! Padişahınız Kanuni Sultan Süleyman Han'ın Macar toprak ve kalelerini fethedip Mohaç sahrasına kadar geldiğini biliyoruz. Estergon Kalesi'ni muhasara ve zapt etmeyi düşünüyor mu?
Sultanlara kulları sual sorabilir mi? Gönüllerine ne ilham gelirse yaparlar. Şevketli padişahımız Mohaç sahrasına geldiğine göre bir bildiği vardır.
Bildiği Estergon'a hücum etmektir.
<laughs> Madem ki bilirsiniz, bana niçin sorarsınız?
Türk akıncısı, daha fazla işkence edilmesini istemiyorsan, Estergon'a ne maksatla gönderildiğini, burada ne iş yapacağını söylersin.
Önceden söylediğim gibi, kalenizin büyük kilisesini cami yapıp namaz kılmak için geldim.
Ne sen, ne de Şevketlu padişahınız Kanuni Sultan Süleyman Han, kalemizin büyük katedralini cami yapıp namaz kılamayacaktır. Onu da senin gibi esir ederek, huma kuş tüylü kavuğunu başına çivileteceğim. Hristiyanlık dünyasının bir zaferi olarak, kale burçlarına ibret olsun diye asacağım.
Çok havlayan köpekler gibi mütemadiyen uluyorsun. Ama faydasız. Türk Allah'ından aldığı kuvvet ve imanla verdiği sözü yerine getirir. Onun karşısında hiçbir güç ve kuvvet duramaz. Estergon bizim olacaktır. Türk sancakları diğer Avrupa kalelerinde olduğu gibi Estergon'da da şerefle dalgalanacaktır.
Estergon Türklerin olacak ha? Başcellat! Şu Türk akıncısının ayaklarının altındaki deriyi yüz!
Kendini kumandan sanan korkak! Bir Türk'ü işkence edip öldürmekle Türk ordularını mağlup edeceğini mi sanıyorsun?
Onu inlete inlete öldüreceksiniz.
Asil Kont! Efendim, Türk akıncısı Çal Hasan'ı kalenin dışında bulamadık. Bana kalırsa aldığı yaralarla bir yerde ölüp kalmıştır.
Ya.
Bu işkenceyi kolay kolay unutamayacaksın Türk!
Allah cezanı versin, pis herif!
Tuz! Tuz getirin! Şu herifin tabanlarına bol bol yapıştırın! Yağmur suyu ve kuru otla yetiştirdiğimiz hususi keçilerden birini getirin.
Ne büyük bir zevk!
Tanrım, güç ver, kuvvet ver, kulunu küffarın zebunu etme ya Rabbi!
Hasan'ım, benim keskin hatlı, güzel yiğidim.
Kim bu yabancı?
3 senedir hayaliyle yaşadığım Türk sipahisi, Yiğit Hasan'ım.
Yiğit birine benziyor. Yaralı mı?
Evet.
Bu yiğit herhalde Palvarda'yı kale önünde erkekçe bir dövüşe davet eden Türk olacak.
Demek yiğidimi o hainin muhafızları yaraladı. Canını kurtarmak için kendini kaleden attı. Ben onu görmemiş olsaydım, Hasan'ım aldığı yaralarla ölüp gidecekti.
Nadezya, onu buraya getirmekle iyi etmedin. Her taraf muhafızlarla dolu. Şüphelenip konağımızı arayacak olurlarsa Palvarda hepimizi kazığa vurdurur.
Şevketli padişahım uğruna baş koydum. Şehadeti cana minnet bilirim.